Neymiş arkadaş? Futbolun adaleti yokmuş. Bu maç gerçekten bunu öğrenmiş olduk. 90 dakika oynadık. Sonuç. Bir de hakeme de değinmek istiyorum. Ali Şansalan, Okako ne yaptı sen ikinci sarıdan kırmızı kart yolluyorsun adama ya? E biraderim sen öğrenemedin mi Ali Şansalan bunun hakemi? Benim maçta neler yapmıştı? Kim Min-jae'yi atmıştı hatırlarsın. Sana az bile yaptı. Alt tarafı 90 küsürde kırmızı kart yedin. Ben 20 küsürde yedim. <laughs> Vay arkadaş ya bak birine koyuyorum ses nereden çıkıyor arkadaş, çok büyüksün be Trabzonspor. Ama şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Resmen deplasmanda gibi oynadık. Acaba niye böyle oluyor? Hamşik niye oynamıyor? Aklımda deli sorular. Ama 3 puan çok önemliydi. Koyduk geçtik şükür. Bana hiç böyle şeyler anlatılmadı. Trabzon 4-5 tane yiyor dediler, o yüzden geldik biz yedik bir tane. Oho, var ya lig acayip kızışmaya başlıyor. Bundan sonra IMDb 9.9 he. Allah Allah, lig mi kızışıyor lan oğlum? Alt sıralar kızışıyor, alt sıralar. Ben en tepede zirvede olduğum için bana giren çıkan yok. Siz kendinize bakın. Aşağılarda tepinin durun işte. Oo, yalnız zirvede çok soğukmuş ha, üşüdüm. Götün donsun inşallah, götün.